Sizi dinliyorum Çocuklar ben. temkinli Hı. olun. Şimdi ya, bu, bu arkadaştan yapılan cevap bu, o biz, bu yapılan bir saygısızlık. Her yani Ne kadar benim adamım olsa yapılan bir saygısızlık. Çünkü şehirde biz şu dakikaya kadar hani bu daha böyle bir olayda bizim ilk konumuz. Bizim kimse hiçbir şekilde saygısızlığımız olmaz. Herkezde ılımlı herkezde doğururuz. Kavurule, Kimseye yerim. ne bir atar yaparız, ne bir silah çıkartırız. Kurşun bile sıkmıştım yok benim. Öyle düşün. Bu ee, yapılan bir saygısızlık Filip'ti, var. Değil mi? E, evet. Bu yapılan bir saygısızlık var ve bunda bir cezası olması gerekiyor. E, pat, bizzat patronun emri e, cezasını kendim keseceğim. Buradan dışarı çıkabilir ama hiçbir şekilde kesici delici alet kullanın. Fadıl Deloğlu'nun emridir. <laughs> o zaman söylenecek hiçbir şey yok. Sizindir. Bence de. Gayet? Gaye. Eee alayım. Filip Bey birazcık daha bana doğru görebilir misiniz? Tabii. Soldaki arkadaş aynı şekilde. Açılır mısınız? Oo oh, tamam tamam tamam. Bunu e, burada değil dışarıda yapacak olmalıdır. He buralar doğru. Kan evet, olmasın. Kirlenmesin. Değil mi? kirlenmesin. Gel bence benimle. Ee, hiç Bu Senin arada. Senin ismin neydi? Hı, bu arada. David Kim. Bu arada. Evet. Ailemize ait olan e, kıyafetlerini ve pantolonu çıkartırız. En mantıklısı. Bizim ailemizin <laughs> simgesi. Pantolonu ve e, gömleğini çıkart. Yerden Gel onu. Abi ee, eşya bir daha sen mi aldın? Eşya bulunamadı Sen de diye. kalsın. E, nasıl anlamadım. Kimse eşya. hiçbir şekilde hiçbir hata yapmaya çalışma. Tamam tamam. Kafasına sıkayım abi dinler. Evet. Ee, Filip Bey kusura bakmayın. Yok estağfurullah. Ee, Böyle bir saygısızlığı hiç kimse kabul edemez. Fadıl yani. emridir bu. Tamam. Hiç Yapmam benim, benim, benim için hiç sıkıntı yok. <laughs>